Kontak lens kullanıyorum. İleride gözlükten kurtulmak için lazer cerrahisi olabilir miyim? Kontak lens kullanımım buna engel mi? Kontak lens kullanıyor iseniz ameliyat kararını almadan önce yumuşak kontak lenslerde bir hafta önceden kontak lensinizi çıkararak muayeneye gitmelisiniz. Yapılan tetkikler sonucunda göz yapınızın anatomik özelliği lazer cerrahisine uygun ise ameliyat olmanızda herhangi bir sakınca yoktur. İkinci sorumuz, lazer ameliyatı oldum. İleride katarak gelişti. Katarak ameliyatı olabilir miyim? Katarak ameliyatı olacağım zaman bir engel teşkil eder mi? Eskiden evet böyle bir sıkıntımız vardı ama günümüzdeki lazer ameliyatından sonra katarak sırasında gözün içerisine koyacağımız merceğin hesaplamasında artık ileri teknoloji nedeniyle herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamıyoruz. Yani lazer ameliyatı olmuş olmanız ileride katarak geliştiğinde katarak ameliyatı olmanıza herhangi bir engel teşkil etmiyor.